Tarihteki geçmişteki başarılarımızdan Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Başarılır. Her zaman başarılır.
Sırf maddi konuda değil. Şuraya çıkarken bile bu kalabalığın içine girerken hani bir patlama olacak mı, bir şey olacak mı, bir terör saldırısı olacak mı bunları düşünmek zorundayım.
Halk olarak hepimiz üzgünüz. Hani e, Türkiye Cumhuriyeti halkı her şeyi yapabilecek, her şeye gücü yetebilecek bir halk. Ama devlet yüzünden hiçbir şey yapamıyoruz. Elimiz kolumuz bağlı.
Bu yaşlanmış bir insan hastalığı. Onun gibi bütün siyasi başkanlarımızın hepsi yaşlandı. Yerini gençlere bırakması gerektiğini düşünüyorum. Ve daha güzel mutluluklar bizi beklediğini düşünüyorum. İnşallah devletimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Lütfen değerlendirirseniz bizi mutlu.
Türk'üm diye desem yeterli mi sizin için?
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz birinci yıl dönümünü yurttaşlarımız kutluyor. Hep beraber kutluyoruz efendim. Bakalım yurttaşlarımıza soracağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz birinci yıl dönümü nasıl? Nasıl gidiyor efendim? Merhabalar. Türkiye Cumhuriyeti yüz birinci yıl dönümünü kutluyor. Nasıl gidiyor efendim?
Güzel gidiyor. Türk Yıldızlarını izledik çocuklarımla. Güzel oldu. Nice yüzyıllara diyorum. Barışla, mutlulukla, sağlıkla.
Peki ilelebet bunu yürütebileceğiz mi efendim?
Yürütürüz, yürütürüz. Her zaman bir umut vardır, yürütülür.
Her zaman. Şu gün gözüktüğü gibi sosyal medyada, normal medyamızda ya da yönetimlerin hepsinde herhangi bir sıkıntı, problem yaşayabiliyor muyuz bu gözüktüğümüz kadar?
Sıkıntı, tabii ki sıkıntı var yani. Her yerde sıkıntı var ama milli mücadele döneminde de ne şartlar vardı. İlla ki o sıkıntılar aşılır yani şey olur. Derin yaralar açtı bizde. Bunlar hani belki şey yapmak uzun zaman alır ama geçer. Hepsi geçer.
Yaşar diyorsun, başarırız.
İnşallah. Başar.
Evet. Bunu neden dolayı söylüyorsunuz diyebilirim.
Tarihteki geçmişteki başarılarımızdan Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Başarılır. Her zaman başarılır.
Şu ana kadar o lider söylediği tüm sözlerin hepsinde haklı çıktı. Şu, şu cümleyi de kullanmıştı. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Haydar kalacak.
Evet, biz buna inanıyoruz. Doğru mu?
İnanıyoruz. Doğrudur. Doğru.
Kalacak mı?
Onun için zaten diyorum. Onun için diyorum zaten.
Ağzına yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Hoşçakalın. Merhabalar efendim. Nasıl gidiyor Cumhuriyet Bayramımızın kutlamaları?
Güzel geziyoruz. Değil mi Yaz?
Merhabalar, merhabalar. Yavuz Efe.
Burada da ben yakaladım.
<laughs> Arkadaşlar, Cumhuriyet Bayramı'nı utangaç bir genç arkadaşım böyle kutladı.
Merhabalar. Ne röportajı veriyordunuz acaba?
Merhabalar. Nedir düşüncelerin ülke hakkında?
Ya ülke hakkındaki düşüncelerim şu anda olumlu değil pek. Açıkçası bir öğrenci olarak mutlu hissetmiyorum. Ya bir şeyleri böyle sürekli düşünerek hareket etmek zorunda kalıyorum her konuda. Yani sırf maddi konuda değil. Şuraya çıkarken bile bu kalabalığın içine girerken hani bir patlama olacak mı, bir şey olacak mı, bir terör saldırısı olacak mı bunları düşünmek zorundayım. O yüzden Ee, rahat bir şekilde bir öğrenciliğimi de yaşayamıyorum. Gezemiyorum, edemiyorum. Ya sıkıntılar var. Öyle söyleyeyim.
Neden kaynaklanıyordur efendim bunlar sizce? Nelerdir düşünceleri?
Benim düşüncem şu anda gidip de bir Apo'yu meclise çağırmaktansa bu ülkenin sorunlarını çözmeye yönelik davranışlar sergilemek daha mantıklı olur. Yani hükümetin de şu anda işini yaptığını düşünmüyorum. Uzun zamandır işini yaptığını düşünmüyorum. Olay bence ülkeyi tamamen içten bitirmeye yönelik. Yani sözlerim bu kadar benim yani.
Peki şöyle bir şey sorabilir miyim genç arkadaşıma? Bugün iktidara güvenmiyoruz. Peki muhalefete güveniyor muyuz? Muhalefet nedir? Nasıl gidiyor muhalefetin pozisyonu?
Şu anda muhalefete de güvenemeyiz. E, Şu anda bence çözüm kişi odaklı bir şekilde hareket edersek daha iyi olacağını düşünüyorum ben. Çünkü ne muhalefete de güvenebiliyoruz ne hükümete güvenebiliyoruz. İki tarafın da kendine göre sıkıntıları var, eksikleri var. Kişi odaklı ilerlersek daha iyi olur yani. Benim düşüncelerim bunlar.
Ee, Sizin düşüncelerinize öncelikle saygı gösteriyorum ama kişi odaklı yönetiliyoruz şu anda. iki bin on yedi on sekizden.
Hayır, şöyle. Yani parti odaklı değil de diyelim bir insan, nasıl örnek vereyim yani hükümetten bir insan çıkıp da gerçekten çok ülkeyi çok da güzel yönetebilir il- ileriki adaylarda ya da muhalefetten bir insan çok kötü yönetebilir. Bunlar ya örnekler var şu anda, tam isim vermek istemiyorum. Benim düşüncelerim bu kadar.
Ya şunu söylemek istiyorum. Kişi odaklı demişsiniz ya.
Evet.
Kişi odaklı zaten iki bin on yedi iki bin on sekizden beri yönetildiğimizi ben Güneş olarak düşünüyorum.
Aynen. Evet.
Ama bu e, kişi odaklı değil de e, sistem üzerinde yönetilse Mustafa Kemal Atatürk'ün e, çok harika bir e, rejim çıkartmış ortaya.
Öyle evet.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'ne değil, benim düşüncem dünyaya uyan bir sistemi var. Bu bana ait bir düşünce.
Öyle. Zaten öyle. Ya benim kişi odaklıdan kastım zaten parti olarak değil de kişi odaklı oy vermenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Kişi odaklı yönetimden bahsetmiyorum ben. Kişi odaklı yönetim zaten saçma bir şey. Benim düşüncem parti odaklı bakmayıp da oy verirken kişi odaklı oy vermenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Yönetim olarak zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün yönetim şekli her zaman her daim daha iyi.
E, şu şu cümleyi kullandım. Bugün ben bir öğrenci olarak dedin, rahat gezemiyorum dedin.
Aynen öyle.
Hem e, e, şöyle de sorabilir miyim bunu? Bunu sadece e, güvenlik anlamında, peki e, ekonomi, eğitim, tarım, tüm alanların hepsinde sorarsam ne söylersiniz?
Hiçbir şekilde rahat değil yani. Şu anda çiftçilerin gidip kendi tarlalarını yaktığını görüyoruz. Haberlerde var, her yerde var yani. Millet bunu satarsa za- daha da zarara giriyor. Hani onun e, çiftçilere yönelik de zararı var. Ekonomi olarak da sıkıntıda zaten halk öyle. Yani sırf öğrenci bazında değil bunlar.
Peki nedir görüşlerin bir genç öğrenci olarak ve artık görüşünün dışında beklentilerin nelerdir? Sosyal bir devlet olarak Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yönetimlerden ya da gelecek olan yönetimlerden.
Gelecek olarak şu anda yani eğer böyle devam ederse ülkenin zaten toparlanacağını düşünmüyorum ben. Ekonomik olarak da bir öğrencinin e, tabii ki istediği zaman her şeyi yapamaz. Çünkü öğrenci yani daha kendi Öz bir geliri olmadığı için ekonomik olarak zaten her şeyi yapamayabiliriz ama bir şeylerin daha da böyle öğrenciye yönelik olması gerektiğini düşünüyorum. Öğrenciler yani bence istediği şeyleri her zaman yapamıyor.
Peki e,
Dışarıda gidip de bir hani bir insan yemek yemek istediği zaman hani bugün yemeyeyim, hafta sonu yerim, para biriktiririm falan gibi örnekler de mevcut yani.
şu gün yani şunu diyebilir miyiz? Yani öğrenci, e, ben istatistiklere göre de söylersem üçte bir, dörtte bir öğrenci okula aç gitti olarak kendi devlet, Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin istatistikleriyle söylüyorum bunu.
Aynen. Evet. Evet.
Üçte biri çocuklarımızın okula aç gidiyor e, diye okuyorum.
Aynen öyle.
Peki bu gelecekteki sizin düşüncelerinizin üzerindeki, ülke üzerindeki düşüncelerinizin üzerindeki nedir beklentiniz, nelerdir yani, ne istiyorsunuz? Bir genç olarak, bir üniversite.
Yani açıkladığım gibi şimdi ben üniversiteyi bitirdiğimde gidip de açıkta kalmak istemiyorum. Üniversiteyi bitirdiğimde ayaklarımın üzerinde durabilmek istiyorum ve hani şu anda bir insanın da asgari ücretle geçinebileceğini düşünmüyorum. Kiralar olmuş zaten asgari ücretin yarısından fazlası. O yüzden her şey zor yani. Bir eve gidip de iki üç kişi çıkarak anca asgari ücreti tam yetindirebilir bir insan. Öğrenci olarak ise şu anda belediye bazında değil de ülke bazında sıkıntı. Hükümete yönelik söylüyorum bunu. Ülke için, hatta öğrenciler sonuçta ülkenin geleceği olduğu için öğrencilere yönelik daha fazla çalışma olursa sevinirim.
Peki şu gün iktidara güveniyor musunuz efendim?
Hayır, güvenmiyorum.
Peki muhalefete güveniyor musunuz?
Güvenmiyorum.
Peki nereden bu ülkenin çıkışı efendim?
Bu ülkenin çıkışı Atatürk gibi bir insan yüzyılda bir gelir.
Sana göre.
Onu da bekleyeceğiz yani, artık yapacak bir şey yok.
Ya da şöyle bir soru sorsam kardeşime, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hepsi on altı devlet kurmakla övünüyor. Ben de övünüyorum. Çok harika bir şey, Güneş olarak ben de övünüyorum. Peki ama bu on altı devletin yıkılış şeklinden sonraki on yedinci devleti yıkmak için el ele verdi gibi benim Güneş olarak söylüyorum, gözlem böyle. Böyle bir gözlem hissediyor musunuz efendim?
Hissediyorum. Zaten şu anda Türkiye devleti duraklamayı bırak gerileme döneminde. O yüzden yıkılmaya göre yıkılmaya doğru gidiyor yani. İçten ve dıştan. Son bir yıl içerisinde belki iç savaş çıkar, belki dış savaş çıkar. Bunu bilemeyiz ama yıkılmaya doğru gidiyor.
Peki bunu Türkiye Cumhuriyeti halkı kesinlikle bertaraf edebilir mi?
Yani şu anda çok zor ya gerçekten. Hani şu anda e, bir insanın da bu olaya el atması zor. Artık geri dönülemeyecek bir yerdeyiz. Bu da böyle bir gerçek yani.
Son sözlerim varsa Güneş Akkaya T V'ye alalım.
Son sözlerim, yani beni programa davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar.
Ağzına yüreğine sağlık. Ben teşekkür ederim. Görüşleriniz varsa sizin alabilirim abi.
Ya ben sadece şey demek istiyorum. Devletin bir dini olamaz. Yani devlet laik bir devlettir. Dine bağlarsak zaten ilerleyemeyiz. Bu kadar demek istiyorum.
Peki şu gün efendim muhalefetiyle, iktidarıyla, yönetimiyle, her şeyiyle Nasıldır? Güveniniz ne kadardır e, bugünkü bizi yöneten tüm siyasi partilerin, hiç ayırmadan söylüyorum. Nasıldır güveniniz efendim?
Ya parti ilişkisi bence çıkar ilişkisi. Yani herkes kendi çıkarına göre gözetiyor. Ona göre devleti yönetmeye çalışıyor. Hani başımızdaki tüm partiler, tüm muhalefet, bütün e, devlet adamları hepsi çıkar ilişkisi olduğu için devlet ilerlemiyor zaten. Hani biraz daha çıkarı geriye çekmeleri lazım.
Peki halk ne olacak? Halkın hali ne olacak?
Halk zaten e, ben de öğrenciyim, üniversite öğrencisiyim. E, halk olarak hepimiz üzgünüz. Hani e, Türkiye Cumhuriyeti halkı her şeyi yapabilecek, her şeye gücü yetebilecek bir halk. Ama devlet yüzünden hiçbir şey yapamıyoruz. Elimiz kolumuz bağlı. E, buna dur dememiz lazım artık bir şekilde.
Nasıl olur? Düşünceleri nelerdir? Nasıl dur deriz buna?
Ya dediğim gibi öncelikle şeyin değişmesi lazım bu muhalefetin, başımızdakinin, hani parti veya kişi değil de direkt e, olmuyorsa olmuyordur. Hani evet, sistemin değişmesi gerekiyor.
Sistemin diyebiliriz. Yani tekrar halka dönmeleri gerekti.
Aynen öyle. Yani şu an halkın değil de devletin, üst taraftakilerin sözü geçiyor. Halkın sözünün geçmesi gerekiyor artık.
Kesinlikle katılıyorum.
Ben de.
Son sözleriniz varsa Güneş Akkaya T V'ye alın.
Teşekkür ediyorum.
Ee, peki şunu sorabilir miyim? Gördüğümüz kadarıyla iktidara, muhalefete, sivil toplum örgütlerine güvenmeyen bir toplum oluştu ülkede. Bunu aşabilmesi için neler oluşur sizce? Herhangi bir beklentiniz nerelerdendir, nelerdir?
Ya en büyük beklentim kadın cinayetleri oluyor. Ben de bir kadınım. Öncelikle buna dur demeleri lazım. Kimse güvenemiyor, çıkamıyorum. Ben kendi tek başıma dışarı çıkamıyorum mesela, bir yerde başıma bir şey gelecek mi korkusuyla. Öncelikle bunları düzeltmeleri gerekiyor ki bizim de özgür olduğumuzu, kadınlar olarak dışarı çıkabileceğimizi görmemiz, görmeleri lazım artık. Öyle.
Ağzına yüreğine sağlık. Son sözlerim varsa Güneş Akkaya T V'ye alın.
Dediğim gibi devletin bir dini yoktur. Laik bir devletiz. Mustafa Kemal Atatürk sayesinde buradayız. Onun halkıyız.
Ya arkadaşlar son söz istemiştim ama kameraman arkadaşlar özür dilerim. Son söz istemiştim ama sosyal bir devlet. Bizim bu anayasamız tamamen Türkiye Cumhuriyeti'nin sosyal bir devlet olduğu tanımı üzerine kurulu. Bugün gördüğümüzde şu karşıdaki sokakta kendi çocuğunu tedavi ettirmesi için, çok özür dilerim bu cümle için de çok özür dilerim. Dilencilik yapıyor insanlar. Türkiye Cumhuriyeti yönetimleri, halkları bunu hak ediyor mu?
Devlet yetişemiyor hiçbir şeye. Halk da bu yüzden zaten dilenmek zorunda. Yani tamam dolandırılıyor, dolandırıyorlar bizi. Hani dilenip dilenmemesi gereken insanlar da dileniyor ama bir sürü S M hastası var, her yerde görüyoruz mesela. Devletin bir şekilde artık halka yardım etmesi gerekiyor. Halkın elinden tutması. Biz nasıl devleti yüceltmeye çalışıyorsak, öğrenciyim, okuyup devletime iyi bir insan olmaya çalışıyorsam, ahlaklı bir birey olmaya çalışıyorsam, devletin de artık bize bir el atması gerekiyor.
Çok teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık. Çok sağ olun.
İyi akşamlar. Cumhuriyetinizin yüz birinci yıl dönümünü kutlu olsun. Herkes inanılmayacak bir kalabalık var. Bayramın kutlu olsun küçük.
Teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederim. Merhabalar efendim. Nasıl gidiyor bayramınızın yüz birinci yıl dönümü?
İyi, eğleniyoruz. Her şey çok güzel. Bu kadar kalabalık insanın içinde olmak mutluluk veriyor. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Peki efendim, şöyle bir şey sorabilir miyim? yüz birinci yıl dönümümüzü kutluyoruz. Buna engel olacak gibi gözüken medyalarda herhangi e, nasıl söyleyebilirim bunu bilmiyorum ama böyle bir engel gözüküyor mu bizim?
Yok, hiçbir engel görmedim. Hiçbir engelle karşılaşmadık. Ee, İzmir zaten bu işin mimarı. Burada hiç kimse kimseye bir engel taşıyacak bir hareket yapamaz.
Peki burası için geçer değil. Şöyle bir şey söyleyeyim. Benim kulağım ağrıyor. Ben bu bayramı kutlamayacağım diyen bir e, cumhurbaşkanı yaşadı bu topraklar.
Ya onun da kendi özeli artık yaşlandı. Ee, bu seçimlerden sonra kenara çekilir muhtemelen. Bunun Cumhuriyet'le, bunun bayramla, bunun Türklükle alakası yok. Bu yaşlanmış bir insan hastalığı. Onun gibi bütün siyasi başkanlarımızın hepsi yaşlandı. Yerini gençlere bırakması gerektiğini düşünüyorum. Ve daha güzel mutluluklar bizi beklediğini düşünüyorum. İnşallah devletimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
İyi.
Hoşçakalın. İyi akşamlar. Sizin sözleriniz var mıdır? Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz birinci yıl dönümü.
Ben konuşursam çok ağır konuşurum. O yüzden bayramımız mutlu ve kutlu olsun.
E şöyle söyleyeyim efendim. Ağır konuşmadan çok güzel cümlelerde lütfen değerlendirirseniz bizi mutlu.
Ne mutlu Türk'üm diye ne desem yeterli mi sizin için? Sonuna kadar Türk'üm ben.
Peki efendim.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın efendim. Güle güle.